Merhaba sevgili balıklar. Venüs Terazi burcunda ilerlerken başkalarıyla paylaştığınız maddi kaynaklar ve hisseli paralarla ilgili şanslarla karşılaşabilirsiniz. Eş veya ortağınızın maddi durumu rahatlarken bunun size de faydası dokunabilir. Sağlık ve estetik amaçlı küçük operasyonlar başarıyla sonuçlanabilir. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay sıfır bir elli birde Yay burcuna geçecek. Güne rahat ve iyimser enerjilerle başlayabiliriz. Sabah saatlerinde etkili olacak Ay Neptün karesi dağınıklık ve karışıklık yaratabilir. Öğleden sonra Ay Mars'la kavuşacak. Enerji ve motivasyonumuz yükselebilir. Ancak sabırsız ve cesur eylemler gereksiz riskler almamıza, kaza ve sakarlıklara da yol açabilir. Bu nedenle temkinli hareket etmeliyiz. Akşam saatlerinde Venüs Terazi burcuna geçecek. Venüs kendi yönettiği Terazi burcunda güçlü ve olumlu enerjilerini daha rahat yansıtabilir. İlişkiler, evlilik, ortaklık, sanat, güzellik, estetik, diplomasi ile ilgili kavramlar daha verimli olabilir.